Bugün sizlerle birlikte sizin abone olduğunuz, sizin izlediğiniz kanalları bir göz atacağız. Neden bilmiyorum ve şu anda karşımızda abone sayıcımız var. Ve artmıyor. Acaba neden? Yani gerçekten 10.000'e bayağı bir yaklaştık arkadaşlar. Abone ve desteklemeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi şimdi videoya. Arkadaşlar ilk kanalımız DS alt. Ya ben ne diyorum ya? İlk kanalımız bu arkadaşlar. Şimdi bu kanalı ben de izliyorum. Evet biliyorum. Bugün buna bir göz atacağız. Zaten hepsini, bütün videoları izlemişim ama benim izlemediğim video yok mu lan burada? Vallahi hepsini izlemişim şaka maka. Evet, en son attığı videoya hemen bir bakalım.
Senin emektarı satacağız ya baba.
Bu çocuk o kahveyi döker.
Hayır hayır, reklam olmaz. Evet, şimdi reklamımızı atlayalım ve başlayalım.
Hop, ne yapayım be ya?
Hoş buldum be.
Bölümlerin bazı sahnelerinde gizli kelimeler belirecektir. Bulan ilk 5 kişiye Play Store kodu ve
Abdül Mehmet Samet Tamam neyse. Vereceksin sanki. Neyse. Tipe bak.
bulan herkese kalp atılacaktır. Yorumlara şifreyi ve Instagram ismini yazıyorsun kardeşim. İlk 5 kişiye ödülünü veriyoruz. Hazırsan let's go!
Tamam. Zaten birçoğunuz biliyordur DS'yi. Bilmeyen yoktur. Sürekli zaten arkadaşlar sürekli videolarımda duyuyorsunuz.
Hayda. Ulan yine çantayı almayı unuttuk.
Biliyorsunuzdur yani.
Mikrofonu sıra bizdeymiş ya.
Bu şarkıyı istiyorum ve dinlemenizi istiyorum.
0 kilometre yeni bir araba alırım.
Eski. Hadi lan.
Teneffüs zili çaldığına göre herkes susabilir.
Uzun zamandır izlemiyorum. Şu DS ve Tiki zaten. Ne bu? Balık mı ne?
Tamam artık çocuklar, susar mısınız?
Zümrüt ne?
Susun artık çocuklar!
Ömer sussana! Hoca bize bağırıyor senin yüzünden.
Ömer'e ben de gıcık oluyorum.
Ama ben hiç konuşmadım ki.
Bazen üzülüyorum.
Sus, yalan söyleme. Utanmasa megafonla bağıracak kirpi saçlı.
Tamam artık hey!
Evet ne lan?
Hocam güreşe mi çıkıyorsunuz? Hate ne?
Hiç izledim ben, niye şaşırıyorsam. Neyse yani kısacası böyle ilerletelim.
Ağzımdan çıkanı kulağım duymaz.
6 numara yemeğini alsın dedim.
Yemeği alsın, evet ona
Lan trafik mi bu?
bakalım.
Ödeme şekliniz nedir efendim? Nakit, kredi kartı, böbrek, kan, dalak, ciğer.
O ne oğlum?
Aa dur dur. Bende bir tane fazladan ciğer var.
Mafya babasından borç almış sanki, o ne?
Burada nerede o ya? Dur bakayım. Dalga mı geçiyorsunuz hanımefendi? Mafya babasından borç almışız gibi seçeneklerini...
Ya vallahi doğru çıktı. Neyse arkadaşlar bu kanal böyleydi. Yani seviyorum. Yani oğlum bu profil fotoğrafı değişmişti bunun. Bu ne araba? Neyse şimdi hemen ikinci kanala. İkinci kanalımız Boralo. Bunu bir takipçim yazmıştı bana. Oğlum ismini okuyamıyorum ya. Borala fanı mısın diye. Kim olduğunu bilmiyorum demiştim. Yani yazıma yazdığına göre bunu da izliyorsunuzdur. Yani 3 milyon olmamız gerek. Olmuşsun zaten. Neyse. En son attığı videoya tekrardan bir bakalım.
Bırakın beni artık, bırakın lütfen. Lütfen artık zıplamak istemiyorum.
Ne oluyor lan?
Zıplamak istemiyorsun öyle mi Cemile? Güzel, tamam, ben de zıplamak istemezdim ama o zaman anlatacaksın her şeyi, tamam mı?
Ben bunu eskiden izledim. Yok oğlum.
Her şeyi anlatacaksın. Madem zıplamak istemiyorsun o zaman her şeyi anlatacaksın. Değil mi Katerina?
Anlatmaya mecbursun yoksa buradan çıkamazsın.
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Yeter ki bırakın beni.
Önceki bölüm.
Bak Cemile, eğer bize her şeyi anlatırsan, tamam mı?
Ya Babalaba mı?
Şu anda nasıl bir plan kurduğunuzu, TRMC ve Buddy ne yapmaya çalıştığını, her şeyi anlatırsan biz de sana yardım ederiz.
Hızlandıralım.
Bak plan yapacaktınız, babayı öldürecektiniz.
Bakalım neler olmuş.
Sonra ne yapmayı düşünüyordunuz?
Bir dakika bir şey
Belli bir süre sonra
Ben de zıplamak istemezdim ama o zaman
duymuştum. Bu benim sevgilisiydi değil mi? Öyle duymuştum. Bu ne oğlum? Ya gene virüs. Ne oluyor lan? Oğlum bu ne güzel olmuş. Tiplere bak ya.
söyleyelim.
Nasıl ya? Yoklar burada. Cemile de yok, o da yok.
Nereye gittiler bunlar? Nerede? Buradalar mı
Bu tip ne lan? Bu ne oğlum?
Derdimiz? Cemile öldürdüm acaba patronu.
Hayır öyle şeyler söylemesene Koko. Yani ne kadar oldu biz gidelim, en fazla 3-4 dakika oldu Bora.
Ne oldu be?
Ya Bora.
Bu ne? Tişörtler satışta alacağım ya ben de. Yani bana göre bir içerik değil. Yani. Aha Venom olmuş lan.
neredeyim ben? Ağzımdaki şey ne? Neredeyim ben? Ne oluyor vücuduma, ne oluyor? Ne oluyor lan?
Yani korku videoları vardır elbette, bana göre değil. Zaten bir yerde kaçmazsak kaçma bölümünde parkur olmak zorunda. O da geçmek için söylemedim. Abi linçlemeyin ya tanımıyorum diye.
Ne yapıyorsun Cemile? Aptal aptal hareketler yapıyorsun bak TRMC.
Size bu videoyu çaldım falan demeyin. Özellikle o ismini söylemek bile istemiyorum. Aha Baldi değil mi lan o? Özellikle o otistik yani oyunu Doruk X'te oyuncu yazacaktı muhtemelen. Onu bile çalmamış, yazamıyor. Baldi değil mi lan o?
Bir dakika, o cihaz niye?
Elleri nerede?
Ne alaka Baldi?
Iron Man olmuş kanka. Evet. Şimdi gelelim. Bu da böyle bir şeydi.
Yani bakıyorum böyle bakıyorum da aynen çocuklar için. Bakalım katıl butonu var mı? Evet, katıl butonu var, demek ki çocuklara özel bir kanal değil. Çünkü eğer ki ben ne anlatıyorum ya? Bakalım. Seviye. Aa bakın evet. Evinde gezici kalıp korkuttum, korkudan ağladı. Yani böyle bir kanalmış gerçekten. Son bir videosunu daha izlemek istiyorum. Şöyle bakalım, merak ettim. Aa! Bir şey gördüm ama nerede lan o? Bu ne? Son bir videosuna daha bakalım. Evet, şunu izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Yine reklam girecek. Biliyorum ben.
Evet dostlarım, yepyeni bir video.
Benim kanalımda hiç reklam yok. Dümdüz izleyin. Para da kazanmıyorum. Paraya da gerek yok.
Hepiniz hoş geldiniz. Önceki bölümde yine çok garip olaylar yaşadık. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Amacımız Katerina nitroksinden kurtarmaktı ve bu yüzden ters nitroksin kürü adında bir iksir yapıyorduk. Ve bu iksiri yapmak için de Yüce Usta'nın nefesine ihtiyacımız vardı. Biz de geçen bölümde dostlarım Yüce Usta'yı ufak bir tuzağa düşürebileceğimiz bir mekanizma hazırladık.
Bir neyse.
Yüce Usta'nın nefesini almaya başardık ve Yüce Usta ondan sonra yanımıza geldi.
Ne ya?
Ben Yüce Usta'ya hatta böyle res falan çektim o görüntüleri.
Allah Allah. Bakalım.
RTF'in konusu açıldı yani hemen iksiri yapmıyor. Yani gidip sormak da pek işaret ediyor.
Bir şeylik var. Bu arada kanallara 10 üzerinden puan vereceğim. Öyle bir şey oldu. Şimdi o DS'ye puanım 10. 10 üzerinden 10. Bayağı yok 9, pardon 9. Bir puanı da çünkü neyse. Bu kanala puanım, beni linçlemeyin. Gerçekten bu kanala puanım 7. Yani birazcık akıcı gelmemeye başladı. Ama güzel, baksanıza. Ben bu kapak fotoğrafını bir yerde görmüştüm. Bir kanalda görmüştüm, kim hatırlamıyorum ama. Yani bu kanala 10 üzerinden puanım 7. Linçlemeyin. Evet, bir diğer kanalımızda Rüya Perest. İşte bu kanalı ben de izliyorum. Evet, bir yerde görmüştüm. Hoşuma da gitmişti içerikleri aslında. Bu kanalı izliyor musunuz bilmiyorum ama gerçek adım Mert'miş. Zaten biliyordum. Onu direkt. Şimdi çok çok fazla eskiden izliyordum bunu. Yok, bilmiyorum. 8-9 yaşında izliyordum. Neyse. Bu kanalı izleyenleriniz elbette vardır yani, bilmiyorum izliyor musunuz, izlemiyor musunuz diye ama bence izleyenler vardır aranızda. Genelde Skibidi Toilet ilgili paylaşımlar, böyle ne bileyim glitchler falan.
Önce sonra yani gelişimini gösteriyor gibi bir kanal. Güzel yani, hikayeleri şeyleri severim. Şu videosuna bir göz atalım.
Kinder Joy'la çocuklarınızın Natus oyuncu
Al işte. Oh yeah, başladı.
İlk gün kendimi bebek bir Godzilla'ya dönüşmüş olarak
100 gün Godzilla olarak geçirir misin?
devasa bir kargaşanın ortasında buldum. Oyuna başlar başlamazsa bu kargaşanın sorumlusunun bu üç başlı ejderha yani King Ghidorah olduğunu anladım.
Ne diyor lan?
Bu yaratığa karşı koymaya cesaret edebilen tek kişilerse ordu
Bekle bu su içeyim ya. Mikrofonu yaklaştıralım. Aa, çok şükür.
tarafından görevlendirilen birkaç askerdi.
İlgilendiyseniz özür dilerim.
Oha, tipe gel. Demek bebek Godzilla böyle gözüküyormuş.
Oğlum bir tane tekmelik boyun var, o ne lan? Yanlış anlamayın, karakter demiyorum.
Bakın, helikopterler bunun yanında karınca gibi kaldı ve binaya çakıldı.
Eğlenceli bir şeye benziyor.
Bu ne oğlum?
Hey, işte o yaratıklardan birisi daha. Çabuk olun. Büyüyüp o ejderha gibi
Evet, böyle hikayeli şeyleri severim. Küçücük bir şeydi.
Komutan, asıl düşmanınız ben değilim.
Oha!
O ejderha. Dur da derdimi anlatayım.
O kadar mı büyük oldu?
Hayır, Sayonara.
Ah, hayır, hayır, düşüyorum.
Oha! Bir de orada Godzilla asitlerden beslenmiyor muydu? Asit mi lan onu da bilmiyorum.
<laughs> Temiz iş çıkardınız askerler. Tebrik ederim.
Allah.
Operasyon başarılı. O mutanttan kurtulduk.
İlgimi çekti.
Bunları dedikten sonra komutan tüm birliklerinin yanına titanlar olmalıydı.
Güzel. Ama Godzilla asitten beslenmiyor muydu?
Ölüme terk etmiş.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
61. güne kadar ben nükleer santral
Asittir değil mi? Yeşil bir sıvı her zaman asittir.
içerisindeyken geceler gündüzü kovaladı.
Lavın görüntüsünü değiştirmiş.
Mucizevi bir şekilde nükleer santralin duvarını patlatmayı başarmıştım ve kendimi dışarı atmıştım.
Allah, aha dedim ben. Abo. Güzel bir vs dönecek mi acaba?
Görünüşe toplantı yapmaya karar verdik.
Öyle hatırlıyorum.
Ancak toplantımızın sürpriz bir misafiri vardı.
Ne oluyor lan?
O da az önce hayatını kurtardığım komutanın ta kendisiydi.
King Kong mu lan acaba? Godzilla King Kong düşman değil miydi?
Sanırım neden geri dönüp bizimle konuşmaya çalıştığını anlamışsınızdır.
Evet, Metal. Evet, King Kong. Çekme oğlum, bakma abi.
Şşt, lan
Oğlum Godzilla ile King Kong düşman değil miydi? He, gerçi Metal Godzilla mıydı oğlum? Neydi lan o? Yardım etmişlerdi, o da mecbur.
komutan, buraya bak. Sen niye geri
Bak, siz canavarlar o
Neyse.
bakmayın ama bu
Aa, kötü arkadaş olmuşlar. Oha. Pençesi var. Bu ne lan? Kuyruğu desem kuyruk galiba. Ağzından
komutan ne diyor? Kulaklarıma inanamıyorum. Canavar
size gelen
güzel bir kanala benziyor.
ordusunu toparlarken benim
Bu kanala 10 üzerinden puanım 8. Evet, şimdi birazcık da kendi kanallarımdan devam edeceğim. En son çektiğim videoya bakalım. Arkadaşlar buradaki abonelere bakacağım. Lan! Heh. İlk önce bakalım. Bu arada şu asker nugget, bu asker nugget herhalde. Profilinde Barol oydu değil mi? Bunun abone olduğu kişilere bir bakalım.
Samet K. Can Demir, Samet P. Eron Papi, Eron New selamlar, ben de seviyorum. Şimdi bunlara bakalım. Abi izledim ben bunu da kayıt açık değil. Ha? Hı? Neyse oğlum ben niye şaşırıyorsam? Oha bu kadar video mu var lan? Neyse en son paylaştığı videoya bir bakalım. Lan kayıtta değilmiş.
Evet, bugün
Lan.
en zor
<gasps>
gülmeme videosuyla karşınızdayım. Hem sizler için hem de...
Aha Mahmut. Mahmut. Bende de var o.
Evet, bugün en zor internetle birlikte, tamam biliyorum, yine de hediyelerinizi gönder.
Bu yumurtadan daha yeni çıktı arkadaşlar ya. Sütle besliyorum onu. Her civciv sütle besleniyor.
Geçelim artık.
Oğlum civciv neyle besleniyor lan?
Çıkartacağım
Babamı yardım ederken en ufak hatamda babamdan gelen arılar ederim.
arkadaşlar, aynen öyle. Başlıyoruz. Babama yardım ederken en ufak hatamda
Sesi niye bu kadar az lan? Yani ben sakatmışım.
babamdan gelen kelimeyi iltifatlar. Umarım çocuğun babası çocuğa sövmez.
Gülersem Robux gider. Ben bunu tanıyor muyum ya Samet Karataş'ı? Ha Samet Karataş hani. Ben bunu tanıyor muyum? Ben bunu bir yerden... Oğlum ben bunu Discord'dan girmiş miydim lan? Hakikaten girmişim lan Discord'una. Burada beni tanıyan kişiler var mıdır acaba? Tekrardan bir sağ ya. Oğlum konuyla ne alakası var ya? Konuya devam ki.
Evet, başlatıyorum.
Duyuyor.
Aha. Aa!
<laughs> Ne bağırıyorsun lan?
Tamam. Suluyor. Ha, anime. Çok izlemiyorum ama anlarım herhalde.
Aa, anime.
Aa.
Uf. Uf. Oha uyumu şekil. Bunun uyumu şaka mı?
Oha!
Oha.
Oha!
Oha.
Çok gerçekçi. Mantıklı ama figür yandı maalesef, evet.
Ama figür gitti ya.
Ocakta eridi figür. Brawl Stars'ta hesabımı çalan çocuğu buldum.
Aha. Aha. Oğlum bir tane taktik vardı. Neyse.
Ne oluyor lan?
Onun gelmişini geç.
Hatırladın mı lan beni?
Aha bu mu? Susuyorum,
Aha.
He?
söylemeyin.
Hatırladım. Ne yaptım ben sana?
Bakalım. Oğlum. Oğlum ben onun daha fazlasını yapardım. Bak size ciddi söylüyorum, şakasız. Oğlum o tip. Uçan tekme atardım. Yemin ederim uçan tekme atardım.
Hayır, bunu... Bu ne? Kavga mı var lan?
Bunu da izleyelim yeter.
Aha!
Uf.
Kavga var. Vallahi kavga var.
Aha. Oğlum.
Aa. Ne olacak?
Ne oluyor oğlum? Tövbe tövbe.
Tahmin etmeliydim. Tahmin etmeliydim.
Evet neyse bu kadar.
<laughs> Şimdi ben bunu oğlum 1 milyon abone falan değil miydi bu? Görüyordum bir yerlerde ama karşıma çıkıyor. Oğlum yok bu onu değil lan. Sayfayı yenileyek. Onu nasıl yenileyeceğiz? Dur şöyle. Yeniden ya CTRL abo. Ya vallahi o kadar abonesi varmış, Allah Allah. Bir dakika. Oğlum ben ondan daha ama neyi düşünüyorsan. İkinci kanalımıza geçelim. Şuradan bakalım. Lan oğlum. Oğlum şaka maka 10.000 oluyoruz he. Şimdi şu Doors videomdan örnek alalım.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Sus lan. Kendime gıcık oluyorum. Hiç korkunç değil. Abone olduğun kişilere bakalım. Kimse abone değil. Ne oluyor oğlum? Bu nereden çıktı? Daha az göster. Katil bebeğin evini nasıl yaptın? Buna bir bakalım. Mod arkadaşlar. Aha bak bunu ben hiç sevmiyordum. Bunun abone olduğu kişilere bakalım. Allah'ım çıldıracağım. Her gün biri çıldıracağım. Video hatta Allah seviliyorum. Oğlum gözüküyor mu? Buradan mı gözüküyor acaba? Aa. Sus lan! Tipe bak ya. Oğlum nasıl göz? Sus lan! Sana ne lan? Sus lan! Sana ne lan? Ben döveceğim bunu ya. Neyse. Polis olup çok karşısına çıkmam yok mu? Oğlum tamam neyse şimdi geri oğlum. Seni seçtim Pikachu. Pardon Pokemon. O ne? O muydu lan? Bir dakika. What? Oğlum nasıl gözüküyordu kanal? Bir dakika. Ha? Oğlum nereden gözüküyordu? Buradan değil miydi? Ha tamam buradaymış tamam. Şimdi kebap. Kebaba niye abonesin oğlum? Kebap. DS tamam. Doğukan böyle biri. Şimdi ha bunu oyunu doğru istedi görmüştüm o herhalde. Mavi slime. Bakalım şuna. Şu fazla ilgimi çekmedi açıkçası. O yüzden hangisine baksak bunu görmüştük zaten. Şuna bir bakalım. Evet, bu kanala geldik. Doğukan Adal.
Ölüyordum lan. Neyse. Böyle bir kanal buldum. Güzele benziyor. Ama korku oyunu videoları var mı acaba bunda? Çünkü baksana tiplere. Oha. Neyse. Şimdi şuna bir bakalım. Tabi canım, tabi mükemmel reklam.
Bilmedim değil.
Ya bu oyunu ben de istiyorum ya.
Hey, selam. Ben Adal. Bugün That's Not My Neighbor oynuyoruz. Evren o kadar
Bir dakika lan, bunu tanımıştım ben. Bunu tanımıştım ya.
korkunç şeyler yaşamış ki komşularımıza tıpatıp benzeyen yaratıklar içerimizde dolaşıyor. Benim görevim de bunların hepsini
Bu oyunu arkadaşlar linkini bulursanız yazın, merak ettim.
tespit etmek. Eğer bu yaratıklardan biri bu Day galiba cosplay'ini yapıyor, herkes geliyor.
Oynayalım bunu. Bu değil mi Doğukan?
Kesinlikle canavar değil.
Kim olabilir başka?
Frankenstein'ın canavarı gibi böyle alnı falan dikişli
Bakalım. Oğlum neden hep telefondasın ya?
bir evde değil. Eyebrows, long face taktiğimiz olacak.
Bakıyorum.
Adam zaten sütçü yani, sütçünün bu kadar kan olmasının ne şeyi var yani, sütçüsün sen.
Hoşuma gitti. Bu kanala 10 üzerinden puanım 5. Evet, gerçekten 5.